Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmetcan. Bugün beraber sıfır araba gezeceğiz. Kaç tane bayiye gideceğiz? Birincisi Honda'ya, ikincisi Nissan'a, üçüncüsü Hyundai'ye gideceğiz. Hep merak ediyordunuz Kanada'da sıfır araba fiyatları ne kadar diye. Bugün onlara bakacağız. Belki sıfır araba alma ihtimalim olabilir. Bir fiyatlarına bakacağım. Ona göre karar vereceğim. Şimdi gelin beraber başlayalım. Arabalara bakalım nasılmış. Bugün 3 tane marka gezeceğiz. Belki daha sonra daha fazlasına gezebiliriz. Tek bir videoya sığar mı bilmiyorum. Sığarsa sığdırmaya çalışacağım. Gelin Honda ile başlayalım o zaman. Evet, burada bir Honda CR-V var. Bunun fiyatı 40.000 dolar. Bu sport paketmiş ve 4 çekermiş. Bakalım içine. İçi çok güzelmiş ama ya. Arkası da bu şekilde. Yalnız rengi çok hoşuma gitti. Rengi çok güzel duruyor. Bir de şöyle bir rengi var. Mavi renk. Gayet güzel duruyor. Bu da Touring versiyonu, sport değil. Bu 2020 modelmiş. Ha, bu ikinci elmiş. Used'muş. 43.000 dolarmış. Bunun da fiyatı. Bunun da içi aynı birebir. Burada büyük bir araba var. Modeli neymiş ya bunun böyle? Honda Pilot. Honda Pilot 2022 model. 52.000 dolar fiyatı varmış. Bayağı büyük bir şey yalnız. Şöyle bir içine bakalım mı bu arabanın da? Oo. Çok güzelmiş içi ya. Bu araba kaç kişilik? 7 kişiliğe benziyor. Bir bakalım. Aynen, bu araba 7 kişilik. Bakın arkada koltukları var. Şu yatırmışlar. Gerçekten çok iyi. Evet, bagajda otomatikmiş. Burada daha farklı bir araba var ama bu ikinci eliymiş. Buraya koymuşlar. Adamların elinde araba da yok herhalde. Bu da ikinci el. Merak edenler olursa büyük bir araba. 43.000 dolar bunun da fiyatı var. Böyle kocaman bir araba. Şu an burada sıfır Honda Civic yok. Adamların elinde sergileyecek bir Honda Civic'leri yok. Şimdi test sürüşüne çıkacağım ama Honda Civic'le. Fiyatlarını konuştum. Zaten benim düşündüğüm araba da Honda Civic. Hani böyle büyük arabaları düşünmüyorum en azından. Test sürüşü yapalım, bir arabaya bakalım. Fiyatlarını da size söyleyeceğim. Fiyatlarını çıkardılar. Test sürüşünde görüşürüz o zaman. Evet, şimdi bir Honda Civic geldi. Bu arabayı test sürüşü yapacağım. Şöyle bir çevresine bir bakın, arabaya bakın. Bu araba bayağı iyi görünüyor da rengini hiç beğenmedim. Zaten bu test arabası. Şimdi bir içine bakalım. Can you open the door? İçi çok güzel duruyor aslında. Şöyle burada bir hayalet gösterge tarzı bir şey yapmışlar. Bir ledlerine bakalım nasıl duruyor önden. Evet, ledleri falan güzel duruyor. Bu test arabasını benden bir önceki müşteri çarpmış. Burası böyle mahvolmuş. Göstereyim. Ama gene de güzel duruyor araba şimdi. Gelin o zaman bir test sürüşü yapalım beraber.
So there's Apple CarPlay, Android Auto.
It is EX, right?
EX.
Not Touring.
No, this is EX, yeah.
Wow.
<laughs>
I like EX.
And then we're gonna make a right turn at here.
Okay.
I need to adjust my.
Yeah. Adjust everything you need to. Mirrors, if you need to adjust mirrors too.
Those are good. LX version has the same screen here.
So everything is the same except no sunroof, and the steering wheel isn't leather.
Okay.
The biggest differences that you'll notice is that. But in terms of the screen sizes and everything are all the same.
Wow.
Can we choose bigger screen?
If you want a bigger screen, you have to go for a touring.
Ah, touring.
Apple CarPlay can connect with wireless or cable?
Cable.
Cable.
Cable, okay, not with wireless, okay.
Yeah. Yeah, and I can show you the exact one. There's an exact cable that you use, and then it just works automatically.
Okay.
Google Maps, Waze.
The Touring one has the leather seat or?
Yeah, leather, full leather seats on the touring, yes.
Okay. What is the difference between Touring and EX?
Big, lots, lots of difference.
Do you know? Arabayı kullandım, gayet beğendim. Fiyatlara gelince Honda Civic'in başlangıç fiyatı 31 bin dolar diyor. Araba bayağı dolu, öyle söyleyeyim. Başlangıç paketi yeter diye düşünüyorum. Eğer başlangıç paketi krediyle almak istersek 7 yılda 450 dolar gibi bir ücret çıkartıyor aylık olarak. Bir de burada lease option, yani kiralama seçeneği var. Arabayı dediğiniz yıl kadar kiralıyorsunuz. Kira süreniz bitince isterseniz kredi çekiyorsunuz, arabayı satın alıyorsunuz. İsterseniz direkt cash ödüyorsunuz. İsterseniz kiraya devam ediyorsunuz veya arabayı geri verebiliyorsunuz. Eğer 5 yıllık kiralamak istersek de arabanın fiyatı yaklaşık 350 dolar civarı çıkıyor. Aylık olarak ödemede bu. Yaklaşık herhalde 1000-2000 dolar da bir ilk başta bir ücret istiyorlar. Böyle kapora tarzı bir şey. Bakalım yani fena değil ama diğer markalara da bakmak lazım. Şimdilik Honda'ya güle güle. Evet, şimdi geldik Nissan'a. Bakmak istediğim araba benim Qashqai ama size ben bütün arabaları da göstereceğim. Nissan'la Infiniti aynı yerdeymiş. Bakın ne kadar cool yapmışlar buraları. Burada iki tane araba var. Karar veremedim hangisine baksam ilk önce diye. Bir şöyle bir Qashqai var. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Bir de şöyle bir araba var. Bu GTR.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
Neyse. Biz biraz daha realistik olalım. Asıl buraya gelme sebebimiz olan Qashqai'ye bir bakalım. Şu an yanında duran araba, şu araba satılmış ama bu bakmaya engel değil. Bu muhtemelen full versiyonu. Jantlar falan çok iyi duruyor. Yani 20 inç mi duruyor, 21 mi? Şöyle içerisinde gösterelim, sonra fiyatına bakalım. Tam 34 bin dolar fiyatı var. Bu 4 çeker versiyonu ve SL versiyonu, yani SL hangi versiyon oluyordu? Orta paketti galiba.
Evet, burada bir tane Sentra gördüm. Araba çok güzel duruyor. Şimdi size bir arabayı bir göstereyim. Fiyatı da çok iyi ayrıca. Şöyle göstereyim. Araba gerçekten çok iyi duruyor. Arabanın arkası, önü, her şeyi çok iyi duruyor. Bu versiyonu da full versiyonu değilmiş. It's not full version, right? Okay. Baz modeliymiş. 2022 Sentra 2000 motor. SV diye geçiyor ve 24.000 dolar fiyatı var. Şimdi size en çok beğendiğim olayı gösteriyorum. Arabanın içi. Arabanın içi Honda'dan daha güzel duruyor açıkçası. Buradaki deri detayları, yani plastik hiçbir aksamı yok. Çok güzel duruyor. Araba çok kaliteli duruyor açıkçası. Şöyle göstereyim. Arabanın içi çok güzel kokuyor ayrıca. Bu arabanın da gene kredi ve kiralama seçeneklerine bakacağım. Bunu da gene listeme aldım. Bu araba Sentra. İçi de bu şekilde bayağı güzel. Şöyle deri koltukları var ve bayağı kaliteli yani, öyle söyleyeyim. Şuralarda gene böyle deri, şurası komple deri. Burası plastik ama olsun. Gayet güzel. Bu arabanın içi şu an Qashqai'den daha iyi. Zaten bu yeni versiyon olduğu için normal olarak daha yeni. Bakalım bu arabanın sürüşü nasılmış. Adam o kadar güveniyor ki bize. Arabanın anahtarını verdi. Alın gidin dedi. 18.8 litre fuel consumption'ı var. Yani yakıt tüketimi var. Bu araba 2000 motor. 2000 motor için biraz fazla yakıyor gibi geldi açıkçası bana. Şöyle söyleyeyim, neredeyse depo full ve 375 kilometre götürüyor diyor. Yani muhtemelen depo fullken de maksimum 450 şehir içi götürüyor. Maksimum o da. Deposu kaç litre bilmiyorum ama muhtemelen 70 dolardan aşağı olacağını sanmıyorum. Bu araba bu arada en full versiyonu. İlk başta o bayide gösterdiğim versiyon 24.000 dolarlık versiyon değil. Muhtemelen bunun fiyatı 35.000 dolar falandır. Burada Nissan Kicks diye bir araba var. Bu yeni model herhalde. Pek bildiğim model değil. Şöyle hemen içine falan bakalım. Şurada bir gözüme bir detay çarptı. Bose Sound System. Yine içi bunun fena değil. Şurada bir ekranı var yine. Bu arabanın modeli 2021'miş. Kicks 1.6 motor. 27.000 dolar deniyor fiyatına. Arkası da şu şekilde. Bu şeye benziyor ya. Sanki Juke'a benziyor. Nissan Juke var ya, onun devamına benziyor sanki. Ne diyorsunuz? Yok yani bu araba pek böyle iyi görünmüyor yani açıkçası. Güzel, fena değil ama fiyatına göre biraz pahalı gibi ha. Şimdi nereye geldik? Hyundai'ye geldik. Hyundai'de Elantra'ya bakacağız. Arabaları göstereyim. Birinci araba benim en çok beğendiğim Elantra.
Şu renkle beraber bayağı güzel duruyor. Bu araba boş versiyonuymuş. Tam dolu versiyonu değil ama ona rağmen bayağı güzel. Bunun fiyatı tam 25.000 dolar civarlarında. Ekrana yazıyor olurum. İçi falan gayet hoş görünüyor. İşte şöyle göstereyim. Bunun tam full versiyonunda burada full ekran oluyor. 10 inçlik bir ekran geliyor. Koltuklar deri oluyor falan. Bu arka tarafta gerçekten bayağı bir diz mesafesi var. Bayağı güzel araba. Şu bagajı da kapatayım da öyle bir görün. Çok güzel görünüyor. Rengi özellikle benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çok güzel görünüyor. Sizle beraber başka arabalara da bakmaya başlayalım. Şimdi burada inanılmaz güzel bir araba var. Size gelin onu göstereyim. Hyundai'nin full elektrikli arabası. Gerçekten çok şık duruyor. İnanılmaz duruyor tipi. Şöyle bakın, ismi Ioniq 5 yazıyor. Kapılar falan bayağı canlı ya. Şuna baksanıza. Ama tabii kapısı açılmıyor. Bakın içi böyle. Aa, çok ilginç bir araba ya. Böyle komple ekran yapmışlar buraya. Kapılar yani böyle aerodinamikten dolayı böyle yapmışlar herhalde. Çok çok hoşuma gitti. Jantlar falan güzel. Arkası zaten bayağı iyi duruyor. Şöyle bir bakın. Sanki şey gibi, bilim kurgu filmlerinden fırlamış bir araba gibi duruyor ya. Bunların fiyatlarını yazmamışlar. Ben ama şu an ekrana yazıyor olurum bunun fiyatını. Şimdi gelelim ikinci arabamıza. İkinci arabamız Hyundai'nin kocaman bir jipi var burada. Dediğim gibi bunların fiyatları üzerine yazmamışlar bayide. Bunların hepsi sıfır araçlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi sıfır, tertemiz. Ben bunun fiyatını da ekrana yazıyor olurum şu an. Santa Fe'ymiş bu. Plug-in geçiyor. Hybrid gibi. Bu da herhalde elektrikli. Burada bir Tucson var. Hyundai Tucson. Bu da hibrit bir araba. Hyundai'nin bu hibrit arabaları bayağı meşhur herhalde. 6.4 yakıtı varmış. Bunun fiyatı tam 43.000 dolar. 2022 Tucson. İçine bakın içine. Adamlar bu işte aşmışlar ya. Ön tarafını göstereyim size hemen. Yani hakikaten çok güzel duruyor. Yani adamlar dahi bu işi yapmış, öyle söyleyeyim size. Şöyle bir araba var burada. Bunu buraya koymuşlar ama bu araba ikinci elmiş. Gene düşük kilometrede buraya koymuşlar, satıyorlar. Anlamadım niye adamlar bayide ikinci el araba satıyor ama. Şöyle bir içine bir bakalım. Çok güzel görünüyor. Yani şu koltuktaki şu detaylar falan efsane. Sunroof'u marnufu da gene var burada.
Şöyle dönelim. Arabanın ön tarafı bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz bu araba hakkında? Güzel mi? Benim hoşuma gitti. Ama şimdi bu arabayı test sürüşüne çıkartalım. Bakalım nasılmış. Bu arada bu arabayı hakikaten almayı düşünüyorum şu an. Qashqai veya bunun arasında gidip geliyorum. Bu arabanın 4.4 litre yakıt tüketimi var hibrit versiyonunda. Fiyatları Qashqai ile aynı. Qashqai kasa değiştirici için şu an kampanyada. Bu da şu an kampanyada. 33 aylık kiralamada tam aylık 450 dolara bu arabayı veriyorlar sıfır olarak. Full versiyonu bu dediğim bu arada. Qashqai'de ise baz modelinde gene 450 dolar civarına denk geliyor. O da 24 ay, 33 ay değil. Ama açıkçası bu arabayı çok merak ediyorum test sürüşünde. Lakin test sürüşünde hibrit versiyonu yokmuş. O yüzden iki motor benzinli versiyonunu test edeceğim. Bu konuda fikrinizi ne yorumlar kısmına yazın. Yani Elantra'dan mı gitmeliyim yoksa Qashqai'ye mi yoksa tamamen başka bir markaya mı gitmeliyim? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Gelin şunu da bir test edelim de nasılmış bir görelim. Vallahi bu arabanın özellikle ledlerini çok sevdim. Yani hakikaten çok güzel görünüyor. Öyle söyleyeyim. Ya Hyundai deyip geçmemek lazım aslında. Araba gerçekten bayağı iyi. Yani özellikleri bayağı iyi. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir arkasına da bakalım. Bu full versiyonu olmadığı için arka taraf led değil. Sadece ampul koymuşlar. Bakın. Buralar full versiyonunda komple led. Komple led oluyor ve daha güzel görünüyor. Daha şık görünüyor. Bu bile okey yani. Çok kötü durmuyor. Aradaki fiyat farkı çok fazla olmadığı için direkt full versiyonuna bakmak daha iyi. Farkları ne? İşte bu deri koltuk değil. Bu sadece kumaş koltuk. İşte şuradaki ekran hayalet göstergesi yok. Normal göstergesi var. Onda hayalet gösterge var falan filan. Sunroof var. Bu 2.0 motor. Plastik. Biraz deri. Hafif. Şuralar hafif yumuşak. Burası komple plastik. Şuralar. Yani arabanın çoğu yeri plastikten oluşuyor. Hakikaten. Yani pek kaliteli hissettirmiyor. Öyle söyleyeyim. Genel sürüş itibari fena değil. Yani en azından şey kadar iyi değil. Bir önceki Sentra ile kıyaslayabilirim bunu. Sentra bundan daha iyi. Bu arabada gene standart olarak Apple CarPlay, Android Auto gibi şeyler sunuluyormuş. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.